Sudan korkmuyorum galiba. Bakayım. Hemen test. Hmm, tadı biraz tuhaf geldi. Of. Moralim çok bozuk. Çiko görüyor musun başıma gelenleri? Hı? Burhan'ın başına gelenleri görüyor musun? Of. Duramıyorum. Duramıyorum. Kol. Şayka. <laughs> Alo Şayka Hanım, nasılsınız? Fatoş'u merak ettim de nasıl, sağlığı yerinde mi? İyi mi? Saldırgan hareketleri var mı cimcimenin? <laughs> Oluyor ya bazen. Ee, ay yine mi yemek yiyorsunuz siz?
Öğünlerimi mi hesaplıyorsun sen benim? Sen beni yargılıyor musun?
Ay ben öyle bir şey söylemek istemedim.
Rahat mısın sen be Angut?
Şayka Hanım öyle bir şey ist... Alo. Alo. Kapattı. Oh ya. Gittikçe batıyorum ya ben. Dayanamıyorum. Of. İleri, geri. Of. Isırma güdüm var mı acaba? Hmm. Öyle bir güdü yok demek ki. Saat kaç oldu ya? Doğru gidiyor bu da. Alo, telefon. Aa, Şayka. Efendim, alo Şayka Hanım. Ay, <laughs> aramanıza çok sevindim. Ay, sağlığım yerinde. Aa, yo efendim, köpeğe bir bulaşıcı bir şey bulaştıracağımı zannetmiyorum. Çünkü bende bulaşıcı hastalık yok, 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 yok efendim, yok. İçiniz rahat olsun. Panik atak ve gastrit dışında herhangi bir hastalığı olmayan sağlıklı, mutlu bir erkek evladıyım ben. Gerçekten. <laughs> Ya öyle düşünmeyin. Aa, ben de size bir şey e, söyleyecek. Alo, alo. Alo. Kapattı. Daha da çirkin bir tipim ben ya.
Biraz da senin burnunda dursun. Ay ben yerimde duramayacağım. Acayip bunuldum. Of, hemen çıkmam lazım.
Vallahi efendim, şimdi annem babama yardım ettiğinizi öğrenirse büyük olay çıkarır yani.
Ah, yardım etmek değil, evlatlık edindik ayol.
Efendim?
Enişte. Ay pardon. Ex enişte. Ay gibi olmadı. Ya Aslı sizin de bir durumunuz belli olsun anacığım ya. Bir şey diyeceğim. Bülent amca kıymalı börek mi sever yoksa peynirli börek mi? Hangisini daha çok sever? Benim yemeklerime bayılmış da.
Ay ne işgüzarsın yani. Ne işgüzarsın. Bülent Bey'e hep biz mi yemek pişireceğiz yani?
E yarın öbür gün de o bize yemek pişirir. Allah Allah.
Değil mi amacım?
Yani bilmiyorum ama yani o durumundan <laughs> çok memnun.
Ya dayı şu Cesur'u kovsana.
Niye?
Ya şoförlük falan yaptığı yok. Bütün gün bizim dükkanda yiyor, içiyor, yatıyor.
Burhan Bey mi geldi acaba?
Biz de bayıldığımızdan değil oğlum. Aileye mahcup olduğumuz için işe aldık sayende. İyi, iyi araba kullanıyor diyorlar. Bakalım.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Bundan sonra Burhan'ı, onu bunu ben hiçbir yere bırakmam. Gerçekten. Cesur'a o kadar para veriliyor, o çalışsın.
Ama yani hasta bir adamın arkasından buradan dedikodulu yapılı, dedikodu yapılı. Aslı yerim, duymuyor muyum ben bunları?
E, tamam duyun, daha iyi. Duymanızı istiyorum zaten. Bir daha ben şoförlük yapmayacağım Burhan Bey.
Yerim. Dün gece bana yaptığın şoförlük son olabilir.
İnşallah.
Ya onu demek istemiyorum. Ben şu anda kuduz olabilirim.
Ay evlerden ırak Burhan Bey. Daha sizin önünüzde uzun ve sakin ve güzel yıllar var.
Ay Allah korusun vallahi. Ya olur mu öyle şey? Sahipliymiş köpek. Üstelik aşı da olmuşsun Burhancığım, Aslı anlattı.
Öyle mi Meyfut? Öyle deme. Bu köpek yani ne yaptıkları belli değil ki. Gitmi, gitmiştir bir kuduz köpekle açtı fişne yapmıştır. Sağ solları belli bunların. Aşılar bozuk olabilir Türkiye. Bir bakarsın belki de kudura kudura böyle ağzı köpüre köpüre bir bakmışsın buraya gidiyor.
Ay Burhan Bey, köpeğin aşı belgelerini falan öğrenmediniz mi Şahika'dan?
Ay, bilemedim ki. Köpeğini çok seviyor. Ondan sonra kuduz muduz deyince de hemen de kızıyım ha. Su içeyim bari. Of!
Bazen kendimi kontrol ediyorum, sudan korkuyorum diye. Yo, şu anda sakinim. He.
Ay affedersiniz, siz de niye böyle burnuna burnuna giriyorsunuz köpeğin? Böyle uzaktan sevsenize. O olsun işte.
Ya ben burada canımla uğraşıyorum, sen ukalalık peşindesin. Neden yapıyorsun bana kızım bunu? Neden yapıyorsun yavrucuğum? Ukalalık peşindesin. O zaman köpek uzmanıysan sabah söyleseydin bana bunu. Aa, anam çok mu sinirli oldum ben ya? Öyle bir de böyle sinirli hareketlerim var benim. Yaşıyor muyum ben ya acaba?
Dur asabileşme Burhan, sakin ol. Allah muhafaza.
Of. O kadar, o kadar moralim bozuk ki İfot. O kadar moralim bozuk, biraz kafam dağılsın diye buraya geldim. What? Bırak! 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 Anam küfürü ya! İfot! Anam küfürü ya! İfot! İfot!
Ay Sacit Allah aşkına yapma ya. Ee, Sacit size şaka yaptı Burhan Bey. <laughs>
Ne şakası yapayım burada, köpürdüm ya! Burada ağzım kuduruyor benim. Köpürüyor yerlerim köpürdü benim. Aslı'yı ısıracağım galiba.
Ay Burhan Bey sadece C vitamini attı suya, öf.
He. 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 Bazılarının ölüm kalım savaşı mücadelesi, bazılarının eğlencesi oluyor demek ki.
Aşk olsun be Burhan. Sen hastayım deyince ben de böyle bir C vitamini takviyesi yapayım dedim. Böyle zararsız bir şakaya kuduracağını nereden bileyim? <laughs>
Lütfen ama. Lütfen.
Mevzu bahis olmuşken bazıları köpekten kuduruyorlar, bazıları da aşktan kuduruyorlar. Örnek misali İzzet, inanır mısınız kapılara dayanıyor. Seviyorum Makbule'yi falan diye. Yandık yani bildiğiniz gibi değil. Yani görürseniz rahatsız olmayın. <laughs>
Aman Makbule, o zır delinin teki. Yaklaştırma buraya lütfen.
Ee, resmen kudurmuş efendim o.
E, boş ver baba, havlayan köpek ısırmaz.
Aslında öte yandan e, aşk bir sudur, iç iç kudur yani değil mi? <laughs>
Yeter artık ama ya! Adamı hissetmeyin burada. Bir insanın sabrı var. Sabrını zorlamayın burada. Allah'ım yarabbim. Vallahi kim burada böyle bir şey söylerse eğer ben kudurursam yarın öbür gün ne zaman olduğunu bilmiyorum. Hepsini teker teker ısıracağım. Hepinizi teker teker ısıracağım, göreceksiniz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.